Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi eski Türk devletlerindeki bazı küçük küçük anekdot notlar vermek istiyorum sizlere. Şimdi Orta Asya'nın arkadaşlar tarih öncesi devirlere ait ilk kültür merkezlerine biz ne demiştik? En eski olan Anav'dır. En gelişmiş olan ise arkadaşlar Tagar'dır demiştik. Bunu unutmayalım. Peki Türk tarihi açısından, Türklerin açısından ilk kültür merkezi ne denirse Afenesyova arkadaşlar. En eski olan Anav, en gelişmiş olan Tagar, Türklerle bağlantılı olan kültür merkezi ise Afenesyova arkadaşlar. Bunu unutmayacağız. Peki Türk kelimesi ilk olarak nerede görülmüştür arkadaşlar? Çin kaynaklarında. Neden? Bulundukları coğrafi bölge ortak paylaşımdan ötürü arkadaşlar Türk adını ilk kez nerede görebiliriz? Çin kaynaklarında görebiliriz. Peki Türkiye adını ilk kez nerede görebiliriz arkadaşlar? Bunu da ilk kez Bizans kaynaklarında, Orta Asya için arkadaşlar Bizanslar Türkiye adını kullanmışlardır. Peki devlet olarak Türk adını kim kullanıyordu arkadaşlar? Göktürk Devleti'nin kurduğunu, Bumin Kağan öncülüğünde kurulmuş olan Göktürk Devleti'nin kullandığını biliyoruz arkadaşlar. Peki şimdi tarihteki ilk atlı göçebe Türk topluluğu arkadaşlar, devlet demiyorum dikkat edin. Türk topluluğu İskitlerdir. Sakalar olarak da bilinmektedir arkadaşlar. Özellikleri ise atı evcilleştirmiş olmaları, Amazon adı verilen kadın savaşçılarının olmuş olması ve onların namı arkadaşlar Bozkır'ın kuyumcularıdır. Bunu unutmuyoruz. Bu onların çok spesifik özellikleridir. Bozkır'ın kuyumcuları. Yine İskitlerle arkadaşlar alakalı Tomris Hatun'u görebiliriz. İlk kadın hükümdar olarak Tomris Hatun'u görebiliriz arkadaşlar. Şimdi tarihte Türkler tarafından kurulduğu bilinen ilk Türk devleti Büyük Hun Devleti ya da Asya Hun Devleti olarak geçmektedir arkadaşlar. Teoman öncülüğünde kurulduğunu ve en parlak dönemin arkadaşlar Metehan döneminde yaşadığını biliyoruz. Metehan'ın arkadaşlar Türk tarihi açısından önemi çok büyüktür. Onluk sistemle ilgili bir ordu geliştirmiş ve bugün günümüzde Türk Kara Kuvvetleri'nin de kuruluşu olarak geçmektedir. Arkadaşlar Metehan'ın onluk sistemi geliştirmesi tarih boyunca bütün devletleri etkilemiş bir gelişmedir bu. Yine bir siyasi birlik sağlamıştır arkadaşlar. Veraset sistemini geliştirmiştir Metehan.
Ve arkadaşlar yine Türklere ait olan Oğuz Kağan Destanı'nın da Metehan'a ithafen yapılmış olduğu bilinmektedir. Peki yine bugün günümüzde uzaydan görülen insan yapımı tek yapı olan Çin Seddi'nin de arkadaşlar Hun Devleti'ne karşı olarak, Hun Devleti'nin karşı olarak alınmış bir tedbir amaçlı yapıldığını, Çinliler tarafından yapıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi yine Türkler hakkında bazı belgeler nedir? Çin'le o Hun Devleti'nin yapmış olduğu bazı anlaşmalarında orada Türk kelimesinin geçmesini ilk kaynak olarak görebiliriz arkadaşlar. Şimdi tabii ki kavimler göçünden sonra arkadaşlar Avrupa'ya doğru yönelmiş olan Hunların bazı bölümleri orada tarihe büyük bir hükümdar olarak geçen arkadaşlar kimdi? Ünlü hükümdar Atilla tarafından, evet, büyük bir hale, parlak bir dönem yaşanmış olan Avrupa Hun Devleti'nin Anadolu'ya akınlar düzenlediğini görebiliriz arkadaşlar. İkinci akınları kim yapıyor Anadolu'ya? Sibirler yapıyor arkadaşlar. Anadolu'ya yapılan akınlar önce Avrupa Hun Devleti, daha sonrasında ise Sibirler tarafından yapılmıştır arkadaşlar. Atilla'nın peki namı neydi arkadaşlar? Tanrı'nın kırbacı olarak Atilla'nın Anadolu'ya akınlar yaptığını, o dönemde arkadaşlar Doğu Roma İmparatorluğu'nu çok zorlu bir sürece soktuğu ve Papa'nın aracı olmasıyla arkadaşlar günümüzde çok yüksek bir meblağda bir tutar karşılığında Margos ve Anatolius anlaşmasıyla arkadaşlar Doğu Roma İmparatorluğu'ndan o Tanrı'nın kırbacı lakabını <laughs> yani o baskısını geri çektiği tarihi belgelerde, yani tarih kaynaklarda görülmektedir arkadaşlar. Şimdi tabii ki ikili devlet teşkilatını uygulayan ilk Türk devleti hangisiydi arkadaşlar? Türk adıyla da kurulmuş olan ilk Türk devleti olan Göktürk Devleti Doğu ve Batı olarak federatif bir şekilde bir devlet sistemi yönetiyor. Doğu'da arkadaşlar güneş doğudan yükselir tabiriyle doğu <clears throat> her zaman kutsal sayılıyor. <coughs> Orada Hakan bulunuyor arkadaşlar.